Göztepe Spor Kulübü'ndeyiz. Ben Oğuz İdiz, arkadaşım Çağlar Özdemir'le beraber Göztepe'nin stat sorununu ele alacağız.
Şimdi hep birlikte Göztepe Spor Kulübü Başkanı Sayın Hüseyin Altınbaş'la yapacağımız ilk röportajımıza geçelim. Merhabalar, öncelikle bizi buraya davet ettiğiniz için size çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkan, Göztepe taraftarı sosyal medyada Göztepe Stadını istiyor diye örgütlenmişti. Bunun üzerine Spor Bakanı Sayın Suat Kılıç'ın yaptığı açıklamalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Göztepe camiası büyük, Göztepe taraftarı büyük. Göztepe'yi bütün Türkiye Süper Lig'de görmek istiyor. Süper Lig'de olabilmemiz için de mutlaka stadımızın olması lazım. Umuyorum ki en kısa zamanda devletimiz, bakanımız, başbakanımız Göztepe'ye el atıp bu stadı bizlere yapıp armağan edecektir.
Sayın Bakan'ın söz verdiği on beş bin kapasiteli stadın yeterli olacağını düşünüyor musunuz?
Gerçekten Göztepe camiası çok büyük bir camia. Taraftarları da çok büyük. on beş bin kişilik stat Göztepe'ye yetmez.
Bugün sizler için Göztepe'nin İzmir Spor Tesislerinde yaptığı antrenmana konuk olduk. Stat sorununu bir de futbolculardan dinleyelim. Takım kaptanı Fatih ile beraberiz. Kendi sahanız dışında başka bir e, takımın sahasında antrenman yapmanın zorlukları nelerdir?
E, Tabii bayağı zorluklar oluyor. Çünkü e, daha sonra idmandan sonra özel çalışmak istiyoruz. Ekstra çalışmak istiyoruz. Onun için e, onu vaktimiz olmuyor. Hemen çünkü idmandan sonra gitmemiz gerekiyor. Kendi sahamız olsa, idman sahamız olsa daha rahat, e, daha maç idmandan sonra daha özel çalışmalar yapabiliriz. Başka zorluğu da tabii gelip gitmesi daha zor oluyor.
Bir diğer takım kaptanı Yavuz ile beraberiz. İzmir'de bir gün içinde birçok takımla aynı sahayı paylaşıyorsunuz. Ee, bunun zorlukları nelerdir?
Yani özellikle bizden önce oynandığı zaman tabii sahanın zemini bozuluyor. Ee, özellikle de hava şartları kötüyse bizim oynadığımız zaman bayağı e, kötü şartlarda oynamış oluyoruz genelde.
Göztepe Aydınspor maç öncesi stat sorununu bir de taraftarlardan dinleyelim. Twitter'da yapılan protesto sonrasında Spor Bakanı'nın yaptığı açıklamalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Spor Bakanı e, düşüncelerini Twitter'dan takip ediyoruz. Fakat Göztepe taraftarı olarak e, çok sürecin çok ağır işlediğini e, görüyoruz. Bir an önce somut adımlar atılmasını bekliyoruz. Ocak ayında sanırım ihaleye çıkacak E, stat ihalesi. Ve de stadın on beş bin kapasiteli değil, en az yirmi beş otuz bin kapasiteli olmasını istiyoruz. E, Göztepe çok büyük bir kulüp. Potansiyelimizi yeni stadımızla beraber e, kullanmak istiyoruz.
Göztepe'nin stadı kesinlikle yirmi beş bin kişilik olmalı. Hani daha fazlası da olabilir aslında da yirmi beş bin şu anda bize yeterli. Süper Lig'e çıktığımızda, ya çıkacağımıza eminim zaten. Çıktığımızda gene Atatürk'te oynamayalım maçlarımızı. Biletli seyirci sayısı kulüp gelirleri için de çok önemli. Suat Kılıç'ın açıklamalarını geçerli bulmuyorum. Twitter'daki protestomuz devam edecektir.
Valla Göztepe'nin belli bir seyirci potansiyeli var geçmişten gelen. on bin kişilik statlar çözüm değil bence. Daha büyük olması lazım. İzmir'e yakışır, Göztepe'ye yakışır olması lazım. Görüşüm bu.
Peki siz neler söyleyeceksiniz?
Aynen yani koca İzmir, yani gurur duyuyoruz her şeyimizle ama doğru dürüst ne bir takımımız var ne bir stadımız var. Yani üvey evlat muamelesi yapılıyor bence.
Ee, tabii ki de stadın yirmi beş binlik yapılmasını istiyoruz. Oralar ölçüldü. Stat hani e, alan ölçüldü, arazi ölçüldü. Orası gayet yirmi beş bin için yapılması için uygun.
Hatta yani bu Göztepe taraftarına yirmi beş bin bile yetmez, otuz beş bin yapılsın yani, o kadar.
Ya zaten on beş bin hani yapsınlar arazi, biz yirmi beş bin, otuz beş binde girmesini biliriz o stada.
Her türlü açılır yani o arazi. Genişletilir.
Türkiye'nin en büyük kulüplerinden biri Göztepe'ye yapılan stat kapasitesi on beş bin. Bence Göztepe bunu hak etmiyor. O yüzden stat kapasitesinin acilen artması lazım. Tek talebimiz bu taraftar olarak.
Göztepe çıldırdı, stadını istiyor. Göztepe çıldırdı, stadını istiyor.